Merhabalar, ben Furkan Arıkan. Kırıkkale Üniversitesi Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Kontrol ve Otomasyon Teknolojileri 2. sınıfım uzaktan öğretim. 200 722 019 okul numarasına sahibim. Bu seneki derslerimize mikro denetleyiciler 2 ve Nesnenin İnterneti derslerini Muhammed Ali Erbil hocamızdan almış bulunmaktayız. Bu dersler benim açımdan, kendi öz açımdan söylemek gerekirse çok faydalı olabilecek bilgilere erişim sağladım. Bu kazanmış olduğum bilgiler neticesinde bu videoları oluşturma imkanı buldum. Bu videolar sayesinde normal hayatımızda da birçok yerinde de bu videolar neticesinde bu öğrenmiş olduğumuz bilgiler dahilinde birçok şey yapabiliriz. Mesela ben şu an kendi öğrenmiş olduğum bilgiler dahilinde bir otomatik kapı yapabilirim. Misal diyorum. Yani bir kayar devre yapabilirim. Isı sensörü yapabilirim. Misal burada bir akıllı kontrol kalemi vardı. Ben erişemedim o kontrol kalemine ama farklısını alacağım. Bu kontrol kaleminin ne işe yaradığını öğrenmiş oldum. Çok faydalı bir kontrol kalemiymiş. Bunu öğrendim. Sonra multimetre kullanımını öğrenmiş oldum bu vesileyle. Sonra LCD ekrana yazı yazdırma misal. Benim yapmış olduğum ödevleri birazdan göreceksiniz zaten. Umarım sizler için de faydalı olabilecek bilgilere videoyum içine paylaşmışımdır. Umarım beğenirsiniz. Takdir sizlerin. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizler için de faydalı bilgiler içermiştir bu videolarım. Kusurlarımız olduysa şimdiden affola. Dinleyeceğiniz için teşekkür ederim.